Self determinasyon.
Metro F M.
Türkiye'de karşılıksız parasız yatılı eğitim vermeyi bir asrı aşkın sürdüren bir okul var. Darüşşafaka Lisesi. Çağdaş eğitim anlayışıyla İngilizce orta ve lise eğitimi veren bir şefkat yuvası. İlkokulu bu yıl bitirecek, babası ölmüş, maddi olanakları yetersiz ortaokul adayları. Sınavlar için başvurunuzu hemen yapın, Darüşşafakalı olmaktan siz de gurur duyun. Darüşşafaka sizi bekliyor. beş yüz otuz dört altmış dokuz kırk. Darüşşafaka, eğitimde fırsat eşitliği.
Hey çocuklar! Şimdi Chee-tos paketlerinde otomobiller var. Bakın, Cheetos'unuzu çıtırdatın, otomobilleri biriktirin. Chee-tos.
Karnım acıktı, başım dönüyor. Bir Gold Happy olsa. Aa, işte burada açarım yerim sevgilim. Gold Happy'm, Cici'den Gold Happy.
Bisikletçi Şurman, kırk bin kilometre pedal basacak. Enerji gerek. Atıyor Frutti'yi ağzına. Yolun açık olsun Şurman. Frutti, meyve özlü, doğadan.
Oh, ye bitir. Hop, atma biriktir. On çubuk olunca hemen getir. Bir bedava Max al anında.
Bir patlama tatmak istiyor muyuz? Öyleyse hemen deniyoruz. Yeni Big Babol Explosion. Haydi sen de dene. Big Babol Explosion'la lezzet patlamasını keşfet. Big Babol Explosion, patlamanın tadı.